Arkadaşlar, Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni nesil geometriden, sonuç yayınlarından üçgenlerle ilgili sorular çözeceğim arkadaşlar. Birinci partımız, ikinci partımız ve bu da üçüncü partımız oluyor. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Üçgenler bittikten sonra dörtgenler, çemberler diye de devam edeceğiz sizin isteklerinize göre diyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizlere destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Diyerek birinci sorumla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci sorumuza geldiğimizde önce şunu gördük. Ya lütfen önce açılarla ilgili yorumlarımızı yapalım. Ya mesela şu açıya şöyle bir sembol koydum ben. O yüzden buraya da koydum. Çünkü iki tane aynı üçgeni üst üste bu şekilde getirmiş. Şu C açısına da şöyle tırnaklı bir şey koydum. Evet, C açısına da şöyle tırnaklı bir şey koydum. Aynı C şurası arkadaşlar. Aynı C şurası şöyle. Üçüncü açıya da şöyle bir şeyler koydum arkadaşlar. Şöyle bir şeyler koydum. O da şurası. Onu da böyle yazalım. Ama şöyle ters döndüğü için o A açısı aynı zamanda şurası, onu unutmayalım. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu açı nokta ve tırnak beraber. Bu tırnak, o zaman şurasının da nokta olması kesinlikle gerekiyor. Bence en önemli bilgi buydu. Şimdi arkadaşlar bundan sonra tamamen benzerlikle ilgili, bilinen kenarlarla ilgili, daha doğrusu büyük ve küçük olmak üzere yorumlar yapmak. Şimdi arkadaşlar şu sekiz ise e, buranın da sekiz olması herhalde kaçınılmaz. Peki şimdi yazalım. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Tırnağın karşısı sekiz. Büyük üçgende tırnağın karşısı sekiz. E, tırnağın karşısı şu küçük üçgende şurada. Küçük üçgende de altı. Tam olarak onu yazdım. Biliyorsunuz ki benzerlikte bölme yani oran şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Büyük üçgende şunun karşısı x ve sekiz yani x artı sekiz arkadaşlar. Evet. Şunun karşısı da dokuz. Şimdi arkadaşlar içler dışlar yapacağım. Şu ikisinin çarpımı kaç? yetmiş iki. altının da kimle çarpılması lazım? on iki ile. Yani şuranın on iki olması lazım. O zaman uzatmıyorum, hani siz onu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz diye. Bunun da on iki olması lazım diyorum. Niye? İçler dışların eşit olması için. sekiz kere dokuz yetmiş iki, altı kere de on iki yetmiş iki. O zaman sekizi öbür tarafa attığımda x'in de buradan dört olduğunu gönül rahatlığıyla görüyoruz ki tam olarak zaten bizden de onu soruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bu çıkmış bir soruya benziyor bu arada. Şimdi biz burada bildiklerimizi şöyle yazalım. Mesela bu açıya biz de şu açıya beta demiş olalım. Önce bunu yazalım. Bir de nokta var. Yani şurası beta. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu çizgi nokta ve alfanın olduğu çizgi, yani o kısımda her gördüğünüzde şöyle alfayı yazabilirsiniz. Çünkü eş üçgenleri bu şekilde birleştiriyor. Peki şuranın da alfa nokta, o zaman buranın da beta olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Şu çizgi nokta ise şuranın alfa olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsiniz. Şuranın da beta olduğunu yazdım. Şimdi arkadaşlar bizden şunu soruyor. Yani daha doğrusu şunu vermiş. A B C yüz otuz altı. A B C. Yani şu ikisinin, şu ikisinin yüz otuz altı olduğunu söylüyor. E arkadaşlar şu ikisi yüz otuz altı ise e şurada yüz seksen değil mi? Şu ikisi yüz otuz altı ise buraya kaç kalır arkadaşlar? kırk dört kalır. Bakın yüz otuz altıyı burada kendisi vermiş. Şu B'nin, A B C'deki şu B'nin, şuranın, şu ikisinin yüz otuz altı olduğunu, e, o ikisi dikkat edin burada da var. O zaman buraya kırk dört kalır dedim. Sadece açıları yazmak soruyu çözmem için gerçekten yeterli oldu. Evet arkadaşlar, geldik yine benzer bir soruya. Yukarıda birinci şekilde bize bir üçgen vermiş. Bu üç tane aynı üçgeni bu şekilde birleştirmiş ve oluşan şekille ilgili bir şeyler söylüyor. Şimdi arkadaşlar biz de şunlara isim verelim. Mesela şu X olsun, karşısı Y olsun, şurası da Z olsun. Şimdi arkadaşlar şu kısa kenarı gören, yani şu kısa kenarı şunu kastediyorum. Mesela burada bu. Bunu gören X, hemen karşısı Y, hemen öbür tarafta Z. Şimdi arkadaşlar bakın burada da kısa kenar dediğim şurası. Yani onu gören X, hemen karşısı Y, hemen diğer tarafta Z. Tam olarak bunu kastediyorum. Bakın karşısı kısa olan X, hemen oradaki açı Y, hemen şurası da Z. Şimdi arkadaşlar şu şuna paralelmiş. Paralellikte biliyorsunuz ki şu çizginin üstünde kaldığı için, şu da çizginin üstünde kaldığı için şu açıya da gönül rahatlığıyla aynısı diyebilirsiniz. Dikkat edin, şurada üç tane Z oluştu ve tam tur atıyorlar. Yani üç tane Z tam tursa üç yüz altmış arkadaşlar. O zaman üçe bölerseniz bir tane Z'nin yüz yirmi olduğunu görebilirsiniz. Peki. Bize sorduğu neresi? A, E, F. A, E, F. Arkadaşlar bize X ile beraber Y'yi soruyor. Tam olarak şu iki açıyı soruyor arkadaşlar. E peki X, Y, Z, X, Y, Z üçgen içinde Z yüz yirmi ise X ile Y'ye altmış kalmaz mı? Evet, niye? Çünkü aynı üçgenin içinde dikkat edin hep X, Y, Z vardı ve üçgenin iç açıları toplamının siz yüz seksen olduğunu biliyorsunuz. Bize Z'nin yüz yirmi olduğunu veriyorsa şunun da altmış olduğunu biz artık kendimiz bilebiliriz. Zaten bize X ile Y'yi yani altmışı soruyor arkadaşlar deyip sorumuzun cevabına Adana gönül rahatlığıyla diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Arkadaşlar bu açı ölçerler yani iletkenlerle ilgili sorular çıktığında aslında artık okumayı bildiğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şu yüz yirmi ile yüz yetmiş arasının yani şuranın elli derece olduğunu kesinlikle okudunuz. Doğru. Şimdi şurada da bir açı var ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu eğer tam düz olsaydı kırk ile sıfır yani kırk olacaktı. Ama yüz yetmiş ile birleşmiş ya şurada. Yani burada on derecelik bir çalma yapmış. Hani yüz seksen olsaydı. O zaman bu da on derecelik ötelenmiş gibi düşünsem. Yani kırk değil oraya da elli sanki söyleyebilirim. elli elli ise yüz yaptı. O zaman buranın da seksen olması lazım. Niye? yüz seksen olsun. Yani şıklarda böyle bir şey aramalıyım. Şu ikisi arasındaki fark yetmiş. Şu ikisi arasındaki fark kırk. Şu ikisi arasındaki fark doksan. Şu ikisi arasındaki fark seksen. Evet, sorumun cevabına olabilir demiş zaten. Ben de şu esas şurada yüz yetmiş ya yüz seksen olsaydı tam düz geçecekti. Oradan on derecelik bir kayma. O zaman burada da bir on derecelik kaymayla birleştiğini düşünerek buranın elli olduğunu düşünmek sorunun çözümü için yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de şöyle geometrik çizim şeklinde sorular karşınıza çıkıyor. Ben de şöyle şuradan üçgen yardımıyla diyor ki üç tane nokta var diyor ve bir üçgen çiziliyor. Tamam, biz de şimdilik bunu yaptık. Diyor ki A iç açıortay, B de dış açıortay olsun. Şimdi ben ona göre isimlendiriyorum. Mesela diyorum ki burası A olsun, burası B olsun, burası da C olsun arkadaşlar. Şimdi şuradan bir iç açıortay çizeceğim. Şuradan da dış açıortay çizdim. Şunun şöyle uzatıyorum. Dış açıortay. Bunun da iç açıortay olduğunu şöyle gösterdim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekli görünce herkesin aklına, ki buraya da D demiş arkadaşlar bu arada. Herkesin aklına bir kural geldi. Şurası neyse bu onun iki katıydı. Hatırlıyorsanız bir iç açıortay bir dış açıortayla buluşur ve o buluştuğu nokta hiç işe katılmayanın yarısı, hiç işe katılmayan kim? C'nin yarısı kadardır. Bize zaten buranın yirmi dört olduğunu vermiş arkadaşlar. O zaman gönül rahatlığıyla buraya kırk sekiz diyebilirsiniz. Zaten onu soruyor herhalde. A, C, B, A, C, B. Evet, tam olarak da onu soruyor. Arkadaşlar burada yani şekilli sorularda özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani çizmeden bu soruları çözmemiz mümkün değil. O yüzden çizerek bazı şeyleri biraz daha rahat görebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi yine bir çizim sorusu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil yardımıyla yine şöyle bir üçgen çizelim. Şimdi arkadaşlar B noktası A C'ye uzaklığına, o zaman biz B'yi yukarı kabul edelim arkadaşlar. B'yi yukarı kabul edelim. Aşağıya uzaklığı derken şunu kastetsin. Şimdi arkadaşlar şu harfleri verelim. B'yi yukarı kabul etmiştik. O zaman A, o zaman C, B'yi de yukarı kabul etmiştik. Arkadaşlar bu arada şu A, B, şu çizgi, bu çizgi dikmiş. Onu vermiş. Yani burasının doksan olduğunu şurada söylemiş. Bakın dikkat edin. Ve şunun dört olduğunu söylemiş. dört olduğunu söylemiş şunun. Aynı zamanda bunu da dik çünkü uzaklık olarak söylemiş. A, C'nin de on altı olduğunu söylemiş arkadaşlar. Şurada. Şimdi arkadaşlar bu tamamen yüksekliğin dört katı taban. Bu tamamen on beş yetmiş beş doksan üçgeninde mümkün. Yani burada bence onu kastediyor. Yüksekliği dört demiş. Taban da onun tam dört katı. Evet. Yani şu ve şu açılardan biri on beş, biri de yetmiş beş. Onu da şurada vermiş. A açısı C açısından büyük. Yani şu açı büyükse bunun yetmiş beş. O zaman bunun da on beş olduğunu söyleyebilirim. Ki zaten A'yı soruyor. A'ya da yetmiş beş demiştiniz. Arkadaşlar çok fazla kullanılmıyor ama bilinmesinde yarar var. Mesela işte çizdirdi, sanki zor bir soruymuş gibi düşünebilirsiniz. Aslında zor bir soru olmadığını herhalde görmüş oldunuz. Yükseklik tabana göre dörtte bir orandaysa ve dik üçgense on beş yetmiş beş doksan üçgendir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Evet arkadaşlar, geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle iki tane paralel doğru çizmemizi istiyor. Biz de şu çizgiler yardımıyla paralel iki doğru çizmeye çalışalım arkadaşlar. Peki. Şimdi birinci doğru D bir, ikinci doğru da D iki. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde bir A noktası almamızı istiyor. A. Diyor ki D iki üzerinde ikisine de beş uzaklıkta. Yani şu bir de şu. Yani şu B, şu da C, ikisine de uzaklığı beş. Peki. Şimdi arkadaşlar B ile C arası bu arada altıymış. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım bence en önemli şeylerden biri şu. Ben şuradan bir yükseklik çizeyim. Niye? Çünkü ikiz kenar arkadaşlar. İkiz kenarsa o yükseklik tam ortadan ikiye bölecek. Yani şu altıyı üç, üç diye ayıracak mıyım? Kesinlikle. üç, beş ise e, yüksekliğin şuranın da dört olduğunu bulacağım. Arkadaşlar bize zaten iki doğru arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şu yüksekliği soruyor. Ona da dört demiş oluyoruz. Lütfen şekilleri çizmekten ve bunlarla ilgili yani çizimleri eğer karışık buluyorsanız elbette ama karışık olmayan çizimlerde lütfen şekilleri çizmek için çabalayın. Çabaladığınızda belki de kolay şeylerin geldiğini göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine yeni nesil soru çözümleri yaptık. Yararlı olacağını düşünüyorum. Bu üçüncü partımız olacak. Arkadaşlar bu şekilde geometri ile ilgili yeni nesil sorular üzerinde size en azından bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizlere destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.